Bir düş kur ama bu kez anda kal. Gökyüzünün engin mavisi, kumların saf dokusu ve dalgaların usul şarkısı eşlik etsin sana. Zeytin ve limon ağaçlarının hafif esintisinde La Dolce Vita'nın tatlı ritmiyle nefes al. Burada tatil yalnızca dinlenmek değildir. Tüm duyularınla yaşamaktır. Kıbrıs'ın iyi gelen o enerjisi seni yenilemek için çağırıyor. Lavita Beach Resort, DASHAD Grup'un yeni simgesi. Denizle dağların kucaklaştığı bu özel noktada doğanın içinden yükselen büyülü bir yaşam başlıyor. Çünkü tatil, ruhu ve bedeni yeniden doğuran bir yolculuktur. Anda kalmanın, her saniyeyi hissetmenin ve hayatın tadını çıkarmanın yoludur. Öne çıkan özellikler: açık ve kapalı yüzme havuzlarıyla dört mevsim huzur, beden ve zihni şımartan spa, sauna ve jacuzzi alanları, modern spor salonu ve gelişmiş fitness stüdyoları, çocuk kulübü, aquapark ve güvenli oyun alanları, şık kafeler, restoranlar ve özel butik dükkanlar, geniş plaj, beach bar ve çeşitli su sporları aktiviteleri. Yaşamı zenginleştiren bir deneyim. Lavita Beach Resort, yalnızca konaklama değil, sürdürülebilir ve doğal bir yaşam deneyimi sunuyor. Organik bahçelerden toplanan taze ürünler, dünya ve yerel mutfakların seçkin lezzetleriyle buluşuyor. Zengin gastronomi konsepti, gün doğumundan gün batımına kadar misafirlere doğanın kalbinde huzur armağan ediyor. Aileler için güvenli ve ilham veren anlar. Butikler ve rahat yaşam alanları ise ihtiyaç duyduğunuz her şeyi bir adım uzağa getiriyor. Kaplıca'nın büyülü dengesi. Kaplıca'nın tertemiz havası, Akdeniz esintisi ve dağların saklı dinginliği Lavita'da buluşuyor. Burada tatil yalnızca bir mola değil, doğanın içinde yeniden doğmak demektir. Misafirlerimizi denizden dağa uzanan bu doğal cennetin kapılarını aralamaya özenle davet ediyoruz. Seni bu eşsiz yolculuğa çağırıyoruz. Denizden dağa uzanan bir rüya, bir yaşam tarzı ve gelecek sezonun en çok konuşulan adresi Lavita Beach Resort. Bu felsefe tek bir cümlede saklı. Anda yaşa, zevkini paylaş, Kıbrıs'ın iyiliğini hisset.